Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım hazır mısınız? Hoş geldiniz. Biraz bekleyelim bakalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bakın hazırladım çekilişimizi. Birazdan yapacağım arkadaşlar. Biraz erken başlatmak istedim özellikle. Çok teşekkür ederim ilginiz için. Evet. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz şu an dikey yayın yaptığım için ben yazılanları göremiyorum. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İlginiz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, gerçekten çok güzel e, bir ilgi oldu. E, çok çok teşekkür ediyorum Instagram'ımı takip eden bütün arkadaşlarıma. Tabii ki gönül istiyor ki YouTube'dan da hani e, ben e, soru cevap yapayım ama biraz bu konuda zorlanıyorum. Bunu hep söylemiştim zaten defaten. Şu anda da e, gördüğünüz gibi e, dokuz yüz yetmiş sekiz yorum almışız arkadaşlar. Ve e, şu anda da e, simplers nokta com'dan evet sizlerin huzurunda e, çekilişi yapacağız. Arkadaşlar gönül ister ki yorum yapan bütün arkadaşlarıma hepsine e, tek tek e, bakım yapabileyim. Ama maalesef öyle bir ne zamanım var ne de öyle bir e, durumum söz konusu. Bu yüzden ben de bana ulaşamayan, özellikle e, bana gelemeyen arkadaşlarım için, sizler için e, böyle bir çekiliş yapmak istedim. Hatta bu çekilişlerimi biraz e, çoğaltmak da istiyorum. Hatta mümkün olduğunca mesela ayda bir kere olsun yapmak istiyorum açıkçası. İnşallah e, daha da güzel olacak diye düşünüyorum. Evet. Arkadaşlar geldiniz mi? Burada mısınız? Evet. Hoş geldiniz tekrar. Bir açılım mı yapsam, ne yapsam ben size? Hazır gelmişsiniz bu kadar. Keşke cevap verebilsem. İyi akşamlar. Evet. Çekiliş şartları ne yazmış bir arkadaşım? Arkadaşlar, e, Tarot'un Atre Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımı takip etmeniz gerekiyor. Hem YouTube kanalıma abone olmanız gerekiyor, hem de Instagram hesabımı takip etmeniz gerekiyor.
Instagram hesabımı takip ediyor iseniz eğer, orada ben bir post yayınlıyorum ve o postun altına sizler yorum yapıyorsunuz. Üç arkadaşınızı etiketleyerek yorum yapıyorsunuz. Ve bu yorumların sonucunda ben belli bir süreden beri zaten o postu e, Instagram sayfamda tutuyorum ki hala da açık. Hala da yorum yapabilirsiniz ki e, galiba yorumlarda geliyor. Evet, evet bak yorumlarda gelmiş. Hiç fark etmez. Onlar da alınacak şimdi. Çünkü yorumları e, çekeceğim e, simplers nokta com'a. Şu anda da yapabilirsiniz arkadaşlar. E, simplers nokta com e, benim güvendiğim bir çekiliş sitesi. E, tabii ki robotlar seçiyor arkadaşlar. Yani benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Hiçbir ayrıcalık yok. Hiçbir şey yok. Güvenebilirsiniz. Yani hatta Google'dan yazıp araştırabilirsiniz de. Yani herhangi ben e, birine öncelik ya da bir şey tanıyamam. Zaten sizlerin gözünün önünde gördüğünüz gibi canlı yayında yapıyorum bunu. O yüzden herhangi bir haksızlık, herhangi bir yanlışlık asla ve asla benim tarafımdan olamaz zaten. Bu kanal tarafından da zannetmiyorum olsun. Şimdi arkadaşlar saat ona çeyrek var. Ben e, biraz on beş dakika erken olacak ama e, çekilişi yapmak istiyorum. Neden derseniz çünkü size birazdan bir video çekeceğim, bir video yükleyeceğim. O yüzden e, videonuzu e, en azından yükleyebilmek adına bu çekilişi yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Şuradan bir göstereyim şöyle. Bakın. Simplers nokta com sanırım görüyorsunuz şu anda. Evet şöyle yapayım. Şu an görünüyor sanırım. Şöyle evet görünüyor. Şöyle bakın yavaş yavaş yukarıya doğru alıyorum. Şu an bakın benim postum. Şöyle şu da arada çıkıyor, onu kaybettiremedik. Bakın ne demişim? Ee, çekiliş için saniye vermişiz. Katılımcıları gör diyor. Çekilişi bas, başlat diyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın. Yorumları getirdik. Bakayım bir yorumlar geldi mi? Evet yorumlar gelmiş. Yorumlar gelmiş. Yorumları toplamışlar. Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın. Sadece çekilişe başlat kısmına basacağım ve başlayacak. Hadi bakalım herkes için hayırlısı olsun. İnşallah gerçekten ihtiyacı olan, gerçekten e, çok böyle isteyen, dileyen, gönlünden geçenin hayrına olsun diyorum. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim. Başlatıyorum arkadaşlar. Evet. Şu an çekiliş başladı. Evet görüyorsunuz. Bakın. Şu an çekiliş başladı. Görüyorsunuz. Bakalım hadi bakalım hayrına olan olsun. Kimlere geldi ben görmüyorum şu anda, siz görüyorsunuz bakın. Şu an ben görmüyorum. Gördüğünüz gibi evet. Bir tane de yedek talihli belirledim.
Evet, bir de yedek talihli olacak. Yedi, yedeği verdi mi? iki, üç. Bakın bir tane de yedek talihli geldi. Şimdi bu sayfayı takipçilerinize paylaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın ben de kalkmıştım. Şimdi oturalım. Evet, Tuğba Ay Yıldız Ok, Arzu Şahin, Gözde Taşkın, e, yedek talihlimde Nesrin Buyurman. Arkadaşlar kazananları tebrik ediyorum. Şöyle göstereyim kazanan arkadaşlarım. Bakın burada. Arkadaşım nasıl bir saygısızlıktır ya. Canlı yayındayım, arama yapıyorsunuz ama yani öyle bir şey yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazanan talihlileri tekrar e, tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bana Instagram üzerinden ulaşsınlar. E, tekrar sizinle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hepinizi gönülden öpüyorum. Sevgiler.